Selamlar. yirmi beş Ağustos Pazartesi. Daha önce videosunu da çektiğim dört H, M beş ve M on beş, e, base sistemin, trade ettiğimiz sistemin videosunu da çekmiştim hatırlarsanız. Sistemi biraz anlatmıştım. Onunla ilgili harika işlemler göstereceğim. Şu an tamamen sisteme dayalı bugün alınabilecek işlemler. Öncelikle söyleyeyim, bugün pazartesi. Ben pazartesileri normalde trade etmiyorum. Sadece N F P pazartesileri trade ediyorum. Bugün de burada göstereceğim işlemlerden sadece bir tanesini execute ettim, aldım. Ee, ama markete bakınca marketin fırsatlarla dolu olduğunu gördüm. Harika çalışmış ve örnek olsun diye ne trade ettiğimizi de gösterebilmek adına bu videoyu çekiyorum. Şimdi ufak ufak girelim. Öncelikle gözdelerimizden başlayalım. Şuraya da G U geçsin. Tamam. Şimdi Cuma günü çok geniş bir, e, fiyat aralığı oluştu. Biliyorsunuz şu hareket geldi, yani haftalık likidite alımı sonrası. Jackson Hole'daki açıklamalardan sonra bu hareket geldi. Pazartesi günü normalde bias, nötr, olabildiği kadar mekanik trade edi-, edilmesi gerekiyordu bugün. Çünkü pazartesi günü paritenin nereye gideceğini hiçbir zaman bilemezsiniz. Ne yapıyor parite? Burası bizim ilgilendiğimiz mum. Şöyle gidelim. Her ikisine de bakacağız. dört saatlikler açık. Böyle bir expansion hareketi sonrası, böyle patlamalı bir mum geldikten sonra tabii ne bekliyoruz? Yani bunun, e, en yükseğe alınıp da bir sonraki mum içeride kapatınca biraz retrace etmesini, e, veya konsolide olmasını bekliyoruz, değil mi? Temel mantık bu. dört saatlikte burada likidite alınıyor. Şu dört saatlik likiditeyi bir işaretleyelim. Burada ise dört saatlik likidite alınamıyor, görüyorsunuz. Şunu bir mum geri alayım. Euro dört saatlik likidite alırken, e, bir A M mumu, pardon arkadaşlar, G B P de dört saatlik likiditesini alıyor. Şimdi böyle bir görüntü görünce tabii ki M on beşe gitmek gerekiyor. Çünkü bizim işlem aldığımız zaman dilimi genelde M on beşi kapsıyor biliyorsunuz.
dört saatlik mumlar böyle kapanınca dört kırk beş görüyor musunuz? Ee, M on beşte ne olup ne bittiğine bakıyorum. M on beşte olup biten hoşuma gidiyor. Ne arkadaşlar? Burada teslimatı parite dört saatlik likidite alımı sonrası değiştirmiş. Buraya bir tane imbalance oluşturmuş ve pahalılık seviyesine çıkmış. Normalde sistem diyor ki buradan pahalılık seviyesine çıktığında buraların üstü stoplu sat. Nereye hedefleyeceğiz? Buradaki hafta açılışının zayıf düşük seviyelerini ve bunun için bir de standart deviyasyon kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa gidip de İngiliz sterlinine baktığınızda İngiliz sterlininde de çok bir fark yok. Sadece daha ağır görünüyor. Euro yukarı çıkıp pahalılık seviyesine e, düzeltme yaparken bu yapamamış, görüyorsunuz. Yeni de dört saatlik mum açılacak. G B P'nin gidip de nereye alabileceğine bakıyorum. Bakın buradaki low'lar hiçbir şey yaptırmadı G B P'de de. Bu low hedef olabilir. Kolay hedef. Şimdi yeni dört saatlik mum açılacak. Bana bir tane kullanabileceğim bir point of interest yaratırsa bu taraftan shortlamak istiyorum. Bu çünkü biraz daha pahalı geldi gözüme, değil mi? Bir seçim yapmak lazım. Euro'da da G U'da da shortlar valid. Ee, yeni saat açılışıyla beraber, yeni dört saatlik açılışla beraber direkt satıyorlar G B P'yi. Ama henüz gidip likiditeyi almadı. Buraya da yeni bir order block oluşturdu. Bakalım işlem fırsatı verecek mi? İşte ikinci bir order block, hem de geçerli bir order block. Nasıl bir order block? Parite böyle bir e, satış, ağır satıştan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Retracement yapıyor, değil mi? Düzeltme yapıyor. Nereye? Imbalance içerisine. Imbalance'dan parite üretiyor ve yeni bir order block oluşturuyor. Demek ki dört saatlik mum da hala aşağı yönlü expandlemeye devam edecek. En azından buradaki hedef likiditeyi alacak. O zaman e, şöyle bir bakıyorum. Bu mumun artık korunacağını düşündüğüm için likiditeye kadar Kendime R R da kurtaracak şekilde şöyle bir işlem dizayn ediyorum. Ve direkt iki mumda gidiyor, alıyor arkadaşlar. Bu da e, bu hedeflediği bu sol taraftaki likiditeleri alıyor. Çok güzel bir işlem fırsatı, continuation işlem fırsatı. Çünkü burada parite premium'a çıkmıyor. Bu premium'a çıktığı için premium'dan satış fırsatı var. Bu işlemi şöyle alabilirsiniz, gemileri yakıp. Buradan alabilirsiniz ve bu low'ları hedefleyip böyle iki ara doğru sürebilirsiniz. Sebep de şu. Buradaki imbalance'a parite düzeltme yaptığında arkadaşlar red görüntüsü var paritede, değil mi? Yani bu mumu da sweepleyip imbalance içerisinde kapanış yapıyor parite ve çok net bir red görüntüsü var. Böyle yapılar gördüğünüzde normalde e, reversal, yani bu ne reversal? Aşağıya doğru devam edebilmesi için bir geri dönüş emaresi, tamam. Bunu bu şekilde de alabilirdiniz bu işlemi. Ama ben gün, bugün sadece bu işlemi aldım. Tek işlemimde. Sonra da günü kapadım. Fakat harika işlemler olmaya devam etmiş. Bakın şimdi. Nasdaq buraya alalım. <clears throat> Nasdaq'ı çağıralım buraya. Şunu bir kaldıralım. Evet, Nasdaq direkt önümüze çıktı. Şunları bir kaldırayım. Şöyle dört saate gidelim önce. Pazartesi yine cuma günkü şöyle bir acayip bir mum sonrası bias nötr. Parite yavaş yavaş retracement yapıyor, düzeltme yapıyor. Tam New York'a hacim girdiği sırada bakın fitil çok kısa arkadaşlar. Hızlıca reversal mumu. dört saat sweepleniyor. Yine dört saatlik likidite temizliği yapılıyor. Buna bakıyoruz. S and P'de şu mumu görmeyin. dört saatlik likidite temizliği yok. Bunda ise var. Demek ki aşağıda ne var arkadaşlar? Uyumsuzluk var. Bu bizim için iyi bir emare. Şimdi iniyorum hemen M on beşe. Şunu deneyelim. Dow Jones bu sırada çok güçsüz olduğu için işlemi Nasdaq tarafından almak çok daha mantıklıydı.
Şöyle gidelim. Bakın bu son likidite hareketi, son likidite hareketini yaptıran mumu, hadi bunu alalım. Yani normalde şu mum da şu. Ama neyse, bunu böyle alalım. Burada ne oldu? Teslimat değişiyor arkadaşlar. M on beş, M beş teslimat değişiyor. dört saatlik likidite alımı sonrası. Açılış range'i, açılış aralığı, New York piyasası. Stocklar açıldı arkadaşlar. Hızlıca değiştiriyor parite. Retestinden alabiliyorsunuz. Hiç değişmiyor. Mantık yine aynı. Aşağıda divergence, uyumsuzluk. dört saatlik likidite alımı M beş, M on beş shift. Bu işlem iki ara gidiyor ama ben bu emir akışını içeride daha tight stoplu ve daha fazla emin olduktan sonra almak istiyorum dediğinizde şunu bir yaklaştıralım. Nasıl yapacağız? Şöyle bir alalım. Hı. Şunu da M beşe alalım. Neyse, buna gerek yok. Bunu böyle alalım. Buraya fokuslanalım. Şimdi bakın, dört saatlik likidite alımı. Bütün teslimat değişiyor arkadaşlar. Ama şuradan market buy falan atmak istemiyorsun. Çünkü kocaman opening range, yani New York piyasasındaki en volatil saatler endekslerde çok fazla genişlediği için diyorsun ki güvenebileceğim bir low oluştur bana. Burada imbalance içerisinde parite bir likidite hareketi yapıyor ama işlemi şu an alamam. Ne zaman alabilirim? Buradaki karşıt mumun üstüne kapanış geldiği zaman o zaman buraya güvenebilirim değil mi bu low? Daha henüz gelmedi. Konsolide oluyor parite ve expansion'la buradan ayrıldı konsolidasyondan. Bakın bu artık güvenebileceğim bir low'a dönüştü şurası. O zaman fiyat burada geri geldiğinde artık buradan işlem alıp bire iki fix ve buranın altı, yani bu e, imbalance'ın daha E Q'sunun altıyla falan işi olamaz. Hatta bunun buraların altına da konulabilir. Tutmaları lazım normalde. Ama biz yine konservatif olalım. Geri geldiğinde bu işlemi böyle alalım. Testliyor ve gidiyor arkadaşlar. Nasdaq'ta da harika dört R'lık, yani önce bir tanesi low risk buy dediğimiz, yani düşük riskle alıp buradaki çıkış sonrası dört R sweep M beş M on beş shift. Burada konfirmasyon entry nerelere hedefliyorum? Tabii ki buradaki buy side likiditelerini hedefliyorum. Hepsini almadı. Çoğunu aldı. Şunu aldı falan. Belki yarın dönüp tekrardan gidip bunları alacak. Tekrardan Euro'ya dönüyorum. Ve G B P'ye dönüyorum.
Şu fiyat aksiyonlarını da bir konuşalım. Londra'yı trade'lemiştik. New York'ta ne yapacağız? Ona bir bakalım. Arkadaşlar dokuz otuz. Burayı zaten trade demiştik. Parite şurada pullback verdi. Bakın saat tam dokuz, dokuz A M mumu görüyor musunuz? dokuz A M mumu bir önceki mumu uçuruyor. Burada ise uçuramıyor. Görüyor musunuz? Bu dokuz A M mumu bir önceki mumu uçuramıyor. Demek ki G B P bayağı güçsüz değil mi? Bayağı güçsüz. Dökülecek gidecek yani. İkisini de birden e, setup almıyorum. Sadece güçsüz olan da alma eğilimindeyim. Gideyim şimdi şu M on beşe bir bakayım. Ne alemde ne oluyoruz? Evet, burada da setuplar kendilerini gösteriyor. Bu sabahkiydi. Parite pullback'e geldi sonra. Oynasın. İkisi de. dört saatlik likidite hareketi gerçekleşti arkadaşlar. Euro kanadında gerçekleşti. G B P'de ise ağır. Bakın alamıyor dört saatlik likiditeleri. Yani şu dört saatlik high sağ tarafa bak. Alamıyor ve dökülüyor G B P arkadaşlar. Aynı zamanda Euro da dökülüyor. Şunu biraz fazla oynattım. Geri alalım. Şimdi böyle bir şey gördüğünüzde gördüğünüz gibi teslimat tekrardan değişti. O yüzden hemen extensionları çekip nereye kadar sıçrayabilir, nereye kadar dökülebilir ona bakabilirsiniz. G B P çok güçsüz olduğu için içerideki bu ardışık mumlar tekrardan alta doğru kapatıldığında burası artık market sell oluyor. Biliyorsunuz dört H sweep. Uyumsuzluk satış. Aynısı bunda dört H sweep. Uyumsuzluk değiştirdi M on beşi. Tam yeri zamanı satış. Bu iki entry de buradan alınabiliyor. Böyle koyuyorsunuz. Kurtarıyor. Demek ki bu expansion, Cuma günkü expansion en azından E Q'ya kadar düzeltilecek. Değil mi? Yani şu adil değer seviyelerine kadar en azından düzeltilecek. G B P'de de Bu low olduğu gibi hedef gibi görünüyor. Çünkü öyle bağırıyor arkadaşlar. Neden? Şöyle biraz daha ileri seviye gibi gelecek ama market fazlarıyla bir karıştıralım bunu. Şöyle düşünün. Burada expansion geldi. Tamam. Bu da bir expansion. Neden bunu expansion olarak sayıyorum? Çünkü bu hareket geldikten sonra parite çok fazla vakit geçiriyor düzeltmede arkadaşlar. Bu bir retracement veya pullback yani. Gerçekten bu bir düzeltme veya geri çekilme. Öyle görünüyor. Demek ki burada ekspansiyona ekspansiyon oldu. Retracement ve devam yani. Ee, o yüzden bunu böyle değerlendirip direkt buradan market sell atılabilir veya başka bir işlem fırsatı var mı ona bakalım. Evet, direkt market sell'le gidiyor arkadaşlar. Buraya da şimdi yeni bir imbalance oluşturdu parite. Bu imbalance'ın içerisinden dolumundan da yazabilirsiniz aşağı yönlü. Ve bayılıp gidiyorlar. Çok güzel işlemler gerçekten. Ve son olarak <coughs> gidip kripto göstereceğim. Kriptoda çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu ona bakalım. Günlüğe gidelim önce. Evet, bilen bilir. Yayınlarda hep söyledim. Bu paritenin artık değiştirdiğini, çok güçlü olduğunu. Ethereum'un ilk hedefim dört bin sekiz yüz yetmiş yedi idi ve gitti dört bin sekiz yüz yetmiş yediyi aldı arkadaşlar. Ama bugün pazartesi, hafta açılışı. Buradaki şu devam edememe güzel. Bir önceki günün mumları falan. dört bin sekiz yüz yetmiş yediye dokunduktan sonra parite retracement yapabilir, düzeltme yapabilir veya bir miktar derinleşebilir bu. O sırada da Bitcoin ağır bearish değil mi? Kafayı kaldıramıyor. Bias'ım normalde nötr. Gördüğümü trade edeceğim. Bugün pazartesi, heyecanlanmıyorum ama pariteler zaten aşağı bakıyor. Aşağı yönlü işlem alma eğilimindeyim. Şu satışlardan sonra parite burada ne yapıyor? Imbalance içerisine retracement yapıyor. Düzeltme yapıyor arkadaşlar. Ethereum'da böyle. Bitcoin'de bu satış sonrası bu da bir pullback yapıyor. Bakın yine sekiz A M mumunu, dört saatlik mumunu on iki P M'de sweepliyor arkadaşlar. Bunda da sekiz A M mumunu on ikide sweepleyemiyor, görüyor musunuz? Bu daha ağır bearish. Zaten e, imbalance içerisinde bir türlü gidemiyor parite. Imbalance'dan red yiyor. Şimdi gideyim M on beşe bakayım. Bunda da M on beşe gidelim.
Şöyle yaklaşalım. İşlemi almayı düşünüyorsam Ethereum tarafından alacağım. Çünkü Ethereum daha bearish görünüyor anlık olarak gözüme ve buradaki divergence'ı görüyorsunuz, değil mi? Bu bir uyumsuzluk arkadaşlar. dört saatlik likidite alımı sonrası B T C higher high'lar yaparken, e, yeni high'lar yaparken Ethereum yapamıyor. Şuraya higher high'lar geliyor. Tamam. dört saatlik sweep de var. M on beş teslimat değişti. M on beş buradaki yükseliş mumları, ardışık yükseliş mumlarının altına kapanış geldiği anda arkadaşlar teslimat değişmiş oluyor. Yeni dört saatlik açılışla beraber shortlamaya başlayabilirsiniz. İlk hedef neresi olacak? Tabii ki buradaki bu düşük seviyeler, low'lar olacak. Hemen yine bir projeksiyon yapıyorum kendime. Nerelere kadar düşebilir? Eğer işlemi taşırsam en azından buralara kadar düşebilirmiş. Taşımaya devam edersem işlemi. Bakın burası saat tam on iki P M. Yani yeni dört saatlik mumun açıldığı dakikalar arkadaşlar. Yeni dört saatlik mumdan beklentim ne? Open, high, low, close. Kapanış, değil mi? Ama önce yukarı gidecek ve bana güvenebileceğim bir high oluşturacak. Bakın açılışla beraber güvenebileceğim order bloğu burada oluşturuyor. Bu order bloğu oluştururken içeride imbalance oluşturuyor. Ben zaten bu yapıyı görür görmez atıyorum market sell'i. Şuraya artık fitilinin hazırlandığı düşündüğüm yeni dört saatlik mumun high'ına koyuyorum stopu. iki iki buçuğa kadar taşıyorum işte. Bravo Keysi Trading. Güzel bir günmüş gerçekten ama çok yoğun trade etmedik. Harika işlemlermiş. Hoşça kalın.